Çok kötü yakalanıp durdum ya. Şöyle güzelinden bir oyun çevirelim diyeceğim. Oğlum loot'a bak. Hoş geldin kankam. Başlamasaydın oyuna. Bak loot'un güzelliğine bak. AK yerine SLR. Yeni işlemciyle mi oynuyoruz? Yo, yeni işlemci takım daha. Bana ver montajı 5 dakika. Kardeşim bilgilerini ver bana. Hemen gönderiyorum bilgisayarı sana. Hemen kargolayacağım. Adres bilgilerini, telefon bilgilerini, kredi kartı bilgilerini ve kredi kartı bir şey kartın arkasındaki 3 haneyi gönder bana, hemen kargoluyorum. Bir de mümkünse chatten yaz. Herkes görsün. <laughs> Nasıl vereyim oğlum? <laughs> Yani bana ver de nasıl vereyim? Ben Antalya'dayım, kim bilir sen neredesin? Bir dakika sürmez bu arada ya. Onun sıvı soğutması var, o su var, şu su var. Rahat bir gün sürer yani. Bir gün belki bir gece. Bir geceden hallettirir. Ederiz. Hallettiriverirük. Ay tamamdır abi, oyun başladı şu anda. O hani o 6x bulduğum anda oyun başladı. Oğlum çok güzel loot veriyor ya. Hızlı lootluyorsun ya, o çok iyi. Böyle lootlarla bunalmıyorum.
Ben bilgisayarımı 3 günde kurdum. Yani ben de yüksek ihtimalle oturup uğraşsam kurarım da. Hani <laughs> siz söyleyin chatte, oturup uğraşayım mı? Bir hafta sonra anca. Orada adam mı görüyorum ya? Aşkı hadi birazcık daha ileri, birazcık daha. Dayanamayacağım, ona rushlıyorum ya. Böyle bir rushlama şekli yok da arkadaşlar. Yine bunu sağda solda denemeyin. <laughs> Yanlış. Aa, SLR oynamayacağım. Slr oynayacağım pardon. Tabii de gidip şurada motorla airdrop alacağım. Öf. Allah'a öf. Öf ki ne öf. <laughs> Reis sıvı soğutma hortumlu mu? Yok kanka, fıskiye ile. <laughs> Ya başka türlüsü oluyor mu hortumsuz? <laughs> Oğlum bugün çok şey günümdeyim ya. Böyle değişik sorulara değişik cevaplar verme günümdeyim. Allah'ım yeni silah. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim yeni silah verdiğin için. Bir tanesin PUBG ya hani. Silah vermeseydin ne yapardım bilmiyorum. Enjektörlü mü oluyor? Yok kanka. Başka nasıl var bilmiyorum. Benim bir tek bildiğim sıvı soğutma hortumla bağlıyorsun bir yerden, fana bağlanıyor. O fan da ona gidiyor. Belki cahil kalmış olabilirim. E ben ne yaptım demin? Arabam nerede? Niye o arabayı suya attık lan? Helal lan bana. Çok zekiceymiş. Niye insanlar gibi köprüden geçmedim ki? Allah Allah. Yok yok, bugün garip ya. Bugün ben garibim.
Aa, Rezon. Şu Rezon başlayıp bitsin. Ben de o sırada bir airdrop'a bakayım. Ay ne kadar güzel airdrop. Öf, kırmızı falan. Bunu aynı saatte oynamayalım ama ya. Bir takım kurmak isteseydin ve diğer 3 takım oyuncusu kim olurdu? 10.000 days, 10.000 days, 10.000 days, 10.000 days. Nasıl kurdum takımı bak. 1000. 1000 aldık abi. Bu Rezon demin buraya atmadım abi. Demin başlayıp burada Rezon bitmedi mi ya? Ama neyse şu buggy'i alıp da gideyim bari. Yoksa şey alacağız Rezon'a. Oğlum aynı yere demin attı bir tane ya. 4 tane 10k 40 yapar. <laughs> Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. ayı 40. yılı kutlu olsun. İyi yakaladın onu oradan var ya. Bay Oğul. Helal lan Bay Oğul. İşlemcinin modelini çok merak ettim. 3900 XT Ryzen'in var ya, R9. AMD. AMD'nin kankam. Abi niye kimse yok ya? Bu insanlar nerede savaşıyorlar? Nerede birbirlerini öldürüyorlar? Biz de adam vuralım. Aa, motor. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey görmüyorum da eğlenceli silah ya yine de. Red Dot var mıdır?
Oğlum ne ya? Ne var? Ne sıkıyor? Headshot atıyor bir de. Nereden sıktığını gördün mü? Yuh yani oradan oraya maşallah kardeşim. Bu değil. Şu sıktı. Ne orada verir mi? Oğlum oha. İddia yedim, buradan çıkayım. Basmayalım ama ya. Maşallah abi ya. Bu çocuklar maşallah yani. Master of Car 98. Ya bir drop daha duydum sanırım. Benim setlerim kirlendi. Gidip airdrop alacağım. Suppressor sekmeyi arttırıyormuş, doğru mu? Valla bundan 2 ay öncesine kadar ben de bilmiyordum. 2 ay önce öğrendim işte, internet sitesinde yazıyordu. Ben etki etmiyor diye biliyordum. Ama %5 arttırıyormuş. %5 dikey ve yatay hassasiyet sekmeyi arttırıyor. Yani bence susturucu Word ama ya. %5'ten bir şey olmaz. Kullanılabilir yani. Yani herhalde bir sapıklık yapıp orada camplemiyorsundur benim oraya gitmem falan. Alacak olan adam oradan alır zaten. Buradan almadıysa boştur burası. Diğer taraftan aldıysa üst tarafta olur.
Çok iyi abi. K-Cup'da da scope açma hızını düşürüyor ama üzerinde yazmıyor. Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum ya. Bence bir rivayet yani. Onun yazması lazım. Ya birçok şey yazmıyor aslında var ya PUBG'nin şeyinde. Fuck you PUBG. Ha gomp. Gomp. Yani şu an iki tane airdrop'a gittim, yeni silah bulamadım hala abi, çok iyi ya. Yani kaç tane airdrop görmemiz lazım ki bu yeni silah alıp hani oyunda test edebileyim, adam vurmaya çalışayım. Ya bu yayıncı olarak çok zor ya hani. Millet merak ediyor, yeni silah merak ediyor herkes. Gösteremiyoruz. Ben var ya 5 gündür oynuyorum. Update 19'unda çıktı. 5 gündür oynuyorum. Elime kaç kere geldi o silah biliyor musun? Günde 6 saat solo oynuyorum. 6 saat solo ne demek biliyor musun günde? Kafayı yersin lan. Şu oyunu 6 saat dayanabilen varsa kafayı yemiştir zaten. Ben bir de solo oynuyorum. Duosu, squad'ı zevkli. 6 saat solo çıkmıyor. Allah'ım silah çıkmıyor, çıkmıyor. 2 kere buldum silah şu ana kadar. 2. Bir tanesini oyunun sonunda buldum. Onu da zaten 2 adam öldürdüm, bitti. Diğerini oyunun böyle başlarında falan buldum. Başları dediğim yine sonlarıydı. Onlara da 4 adam vurdum. Bitti. Toplam o yeni silahla 5 falan adam öldürdük yani. Oğlum iyi lan yine bak, böyle düşününce şey oldum yani. Helal lan, daha kaç adam öldüreceğiz sanki. Ya sen ne yapıyorsun orada ya birader, al. Oğlum adam arabası düzeldi lan. Lan no. Oğlum sen ciddi misin? Adam arabaya binip gidiyormuş lan, ne gülerim ha.
Yok ya, ben de normalde dayanamam da siz varsınız abi. Yani normalde o oyunu oturup tek başına oynayacak adam akıl <laughs> sağlığından şüphe ederim yani. Aa, ne lan? Abi yeni silah. <laughs> Ya bırak ya, ne yeni silah. Sokarlar yeni silahla çıkmayacak zaten. Neyse işte hayaller. Ama deneriz bir şansımızı. Aa, airdrop çağırabiliyorum hatta, buraya çağırınca geliyor. Yeni silah için atıyorum onu bak. Yeni silah gelmezse vururum ağzına PUBG'yi. Bir dakika ya, bu ne? Kanka iyi güzel yapıyorsun da benim motorum var zaten, ona binmeyeceğim ki. Oo Robin Hood hoş geldin canım. Kanka biz vururuz, adam aim punch yemez. Adam vurur biz. Bizim aim göklere şaha kalkar. Hah, yeni silah geliyor bak, izle, HD izle şimdi. Hadi be oğlum. Gerçi o şimdi headshot dedi. First aid basacak. Basacak. Enerji basacak. Painkiller basacak. 20 saniye. Basmıştır da işte airdrop geliyor. Ne oldu oğlum? Niye gidiyorsun? Bana ters bir şey yaptıysak haberimiz olsun ya. Böyle çekip gitme yani. Aa. Abi yeni silah gelecek diyenler abone olsunlar. Gelmeyecek diyenler de yine onlar da abone olsunlar. Hadi bakalım. Yok, onlar takip etsin abi. Like atsınlar. Oo, 84. Groza'mızı bulduk. Bir de üstüne de mermi yedim. Ana. Kim vurdu lan? Ya var ya, şeytan diyor C4'ü şuna yapıştır. O motorla o evin içine gir, patla, öl, geber. Herkes de ölsün bitsin yani oyun. Ama işte yani <laughs> işi şeytana bıraksaydık hiç win alamazdık.
Bir dakika şu canım bir de olsun da tek yemeyelim çocuktan. Evet abi 3. Groza çıktı artık. <laughs> Artık sonraki airdrop'tan ne çıkacağı belli herhalde. Ya böyle şey var herhalde, PUBG'den bir yetkili beni izliyor şu anda. Ya benim ya diyor ki böyle işinden bu çocuk kesinlikle Groza oynamalı. Ben bu çocuğun Groza oynamasını istiyorum diyor. Durmadan Groza çıkıyor değil mi? Yine doğru gördüm. Gerçekten Groza'ymış yani. Helal olsun ya PUBG. Maşallah. Hangi yetkili izliyorsa şu an onu çok seviyorum, bilsin. O ne lan? Kim sıkıyor ki? Lan o ne? Ne yapıyorsun oğlum? Nereden geldin sen? Fok balığı. Ay. Oynar mıyız burada? Oo! Oğlum ne oluyor? Nereye gelsek adam var lan. Helal lan. Begüm izliyorsa işte, Begüm izliyorsa çok seviyorum dedim ya. Begüm izlemez ya. O ne lan? Aşko iyi misin? İyi sürüyorsun ha maşallah. Baba fırsattan istifade koşacağını sanıyor. İyi hadi ya. Al lan çocuk araba kullanıyor. Yeter lan araba kullandığın. İn lan arabadan. Lan in lan arabadan. <laughs> Çok saçma ya. Ama çok çok saçma bir oyun bu ya. Çok seviyorum. Ya kimse ne yaptığını bilmiyormuş gibi. Herkes bir şey yapmaya <laughs> çalışıyor ama kimse ne yaptığını bilmiyor.
Çok iyi spreydi lan. Biraz daha geliştirirsen olacak gibi. Wow. Ne oldu lan? Bir dakika, buradan bu iş yaş oldu sanki ha. Ne diyorsun chat? Öldük mü? Ölmedik değil mi? Bastı değil mi o first aid? Bastı bastı bastı. Ananı avradım, ben kaçar. Ya bir de giderken vuruyor ya. Ya bırak sana kardeşim, teşekkür ederim bıraktığın için. Ya var ya, ama bak bir şey diyeceğim, çok ayıp etti. Sabit dururken hiç mermi tutturamayıp en sonunda motor üstündeyken vurması ve gerçekten ayıp yani. Ya madem vuruyorsun her seferinde vur yani, değil mi? Öyle lan. Ben bir tazeleneyim. Benim çocuk öldü sanırım ya. Bunun orada olması güzel oldu bu arada. Oraya tekrar giderim. Boş değil mi? Şurada bize sıkan şapşik öldü. Aynen. Helal lan şapşik. Nasıl öldü ki bu çocuk? Oğlum bu nasıl becerdi lan ölmeyi? O ne lan? Saçma sapan olaylar beni buluyor sanki. Bir geri düşemem ya. Bir geri düşersem ölürüm. Oğlum son first dedim lan. Sar baba sar. Acılara sarıyor, korkmuyorum abi. Keşke first aid'i basıp adamı... Ben güvenmedim biliyor musun? Ya aslında şey de yapabilirdim. Şimdi tekrar düşündüm de güvenmedim çocuğun loot'una. O çocuk M16 falan vardı elinde ve güvenilecek gibi değildi. Ondan first aid çıkmayabilirdi, ölebilirdik. Bak airdrop'umuz geldi. Helal lan airdrop.
Ben yine de bir bakacağım o drop'a. Şey loot'a. Tabii buna bir tane smoke şart. Yani birer tane çıktı. İyi ki basmamışım ya. Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara motor sürüyorum be oğlum. Çocuk bayağı kill aldı ha oyunda. Eleman. Nerede? Aa, öldüm lan. Aga be kardeşim. GGVP. Helal lan. Adam vurdun lan bayağı. Yeni silah? Tabii aynen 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 kankam. Yeni silah şimdi çıksın ama, tamam mı? Oyun bitmedi, yok. Yok, oyunda 50 kişi daha var daha. Teşekkür ederim yeni silah verdiğin için. Yeni silah düşürdüm. Kanka yeni silahla ezilme keyfi. RPM mode activated. Oğlum millet niye araba kullanıyor? Alo. Lan oyunun sonuna geldik. Neyse ben şu yeni silahı sıkacağım. Woohoo, baby. Baby baby. Woo. AVM'yi almış olabilir yerden ya bu çocuk. Ben buna güvenmiyorum. Bu da aldı arabayı da şuradan aldı. Yok, yok tamam, AVM'si yok. Acılara yürüyor korkmuyorum. Yeni silahla dehşet saçıyorum. Hadi abi gel. Gel kardeşim gel, öyle olmaz. Aşk gideceğin yer yok senin. Oğlum çok iyi lan. Arada bir kendimden geçiyorum ya silahı kullanırken. Neyse son mermilere geldik artık. Hareket yapamayacağız. Silah böyle bir şey arkadaşlar. İyi bakın çünkü bir daha göremeyeceksiniz yüksek ihtimalle. İki modu var. Bir tanesi 660 otomatik RPM. Diğeri de 990 otomatik RPM. Şu anda en hızlı da. En hızlısı böyle bir şey.
Lan niye öldün o bomba neyse öldü yani. En hızlısı böyle bir şey. Cicimen. Cicimen. Evet abi yani güzel bir win de aldık. O zaman ne yapıyoruz? Madem böyle bir güzel win aldık, o zaman ne yapıyoruz? Hemen pubg.com sitesine geliyoruz arkadaşlar. pubg.com'a geliyoruz. Burada login diyoruz sağ yukarıdan. Hep beraber yapalım. Discord, Facebook, Twitter herhangi bir şekilde giriş yapıyorsun veya buradan hesap oluştur deyip hesap oluşturuyorsun. Bunu da yaptıktan sonra Steam hesabını bağlıyorsun. Bu en önemli kısım. Steam'inde PUBG yoksa geçerli saymıyor oyu. Ondan sonra Steam'i de bağladıktan sonra burada yeşil tik bağlı yazacak. Ondan sonra oluşturucu takdir programı 10K days en yukarıda bir biz varız gönder diyorsun. Ve şu anda destekleniyor tarzında bir şey yazıyor. Olmuştur. Ondan sonra ödüller kısmına tıklıyorsun. Buradan indirimini alıyorsun. Şu anda güzel bir indirim yok. Tekrardan bunu belirteyim. Ama daha önceden oy veren arkadaşlara yeni sezonlarda daha güzel ödüller veriyorlar. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp beğenmeyi unutmayın. GG. Like atınca da zaten beğenmiyor musun? Like ve yorum. Neyse. Kendinize iyi bakın abi. Öptüm.